Burada sadece atın kafasını görüyoruz. At kafası dediklerimiz bu olsa gerek.
Çok güzel bir kahvaltı yaptık. Çok iyiydi. Üzerine çok güzel bir kahvemizi içtik. Zaten o detayları da paylaşacağız sizinle.
Ailenizi alıp gelebileceğiniz, çocuklarınızı alıp gelebileceğiniz çok güzel bir yer. Havası da çok güzel. Sabah saatlerinde gelebilirsiniz. Biz kaç gibi geldik?
9.30'a geliyordu sanırım.
9, 10, 10'da biz buraya geldik, yetiştik.
Evet. Değil mi? Evet.
10'da gayet iyiydi, sessizdi ama böyle bir 11.30 gibi bayağı bir kalabalık oldu, yoğunlaştı ama yine de çok güzeldi.
Yoğunlaştı.
Bir daha geliriz bence ya. Gelelim mi?
Bence kesin geliriz. Çünkü ilkbaharda, sonbaharda kesinlikle gelinmesi gereken bir yer burası. İlk kez geldiğimiz için aslında çok beğendik ve hayran kaldık. Şimdiye kadar neden gelmemişiz diye sorguluyoruz. Özellikle çocuklu aileler için tavsiye ediyoruz. Çünkü çocuklar için çok fazla etkinlik var.
Evet.
Onları da özellikle çektik. Küçük çocuklara boyama yapıyorlar, heykel yapıyorlar. Şimdi biraz doğa gezisi yapacağız. Paçalı tavuk.
Evet.
Bu kadar güzel bir yer yapmışlar.
Şu ağaç işte, şu ağaç. Şurada bak, şurada ondan. Koray, bak şurada ondan. Buraya Ela'yı getirmem lazım.
Gofretmiş adı.
Öyle mi? Aa, evet.
Diğer tarafa gidelim bakalım.
Şurası da at gezdirme alanı anladığımız kadarıyla.
Senin ekstradan bir sayfan var mı?
Dolaba bakarsın, temizlersin ama. Ne dolabı ya? Şurası var ya, Ertuğrul dolap. Yapamıyorum. Lavuk kadın şeyini temizlemediği için hala daha...
Aktivite alanı var. Boyama yapıyorlar herhalde. Porselen mi oluyor bunlar? Sanırım öyle. Yani sadece çocukların değil, büyüklerin de gelip güzel zaman geçirebileceği bir yer burası. Ve ışıklandırma da çok iyi. Bunların bir ücretini de öğrenelim. Ücretini de soralım. Satıyor musunuz bunları?
Karttan dolayı mı?
Evet, güzel. Sen diş sıkma problemin var mı senin?
Hiç bilmiyorum.
Hani diş köklerinin ağrıdığını hissediyor musun?
Evet ağrıyor. Gece sıkıyormuş ama benim haberim yok.
Tamam, sıktığın için buralarında bir genişleme oluyor. Maseter botoks yaptırıyorsun. Bende de o problem vardı. Maseter botoks yaptırdıktan sonra artık hani o kaslarım çalışmıyor artık. Ve şu hat çıkıyor. Az önce dikkat ettiğim bir şey yaptırdı dedin ya.
Evet.
Aslında benim eskiden böyleydi. Ta ki dişlerimi sıkana kadar. Dişlerimi sıktıktan sonra değişti. Maseter botoks yaptıktan sonra da bu hat tekrardan çıktı.
Şimdi benim gıdımda olduğu için çok anlaşılmıyor olabilir. <laughs> Ama ben biliyorum. <laughs> Var.
Gidecek.
Gidecek.
Gidecek. Spora başlayalım ya.
Başlayalım.
Araştıralım, başlayalım.
Evet, araştıralım ve başlayalım.
Evet.
Onu da yaparız.
Yaparız. Bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bizdeki özgüven. Biz kimiz?
Çünkü doğamızı bulduk şu an. Ve o kadar güzel bir ortam var ki her konu hakkında konuşmak istiyoruz.
Değil mi?
Her şeyi masaya yatırdık.
O kadar güzel kararlar alındı ki bugün.
Evet.
Kaç tane sayamadım bile.
Sayamadık. Çok uzun uzun konuştuk.
Düşüyordum.
Ama var burada.
O geyikler. Bir dakika çevirelim.
Gel. Ama çeviremiyoruz.
Kapatalım.
İnsanlar böyle uzak noktaya gitmişler keşfete.
Ha, bende de 3 şey oluyor. Burada sadece atın kafasını görüyoruz. At kafası dediklerimiz bu olsa gerek. <laughs> Ne amaçla yapılmış bir şey biz çözemedik. Size bırakıyoruz, belki siz çözersiniz. Yorumlarda bekleyelim. <laughs> Oldu. Yorumlarda buluşuruz. <laughs> Bunu biz çok eğlendik. Çok güzeldi.
Çok keyifliydi.
Aslında biz başka bir yere gelmişiz. Bunu daha önce söyledik mi?
Söylemedik.
Tamam.
Aslında biz buraya 4 dakika uzaklıkta başka bir yere gelmiştik.
<laughs>
Ama açık alanda oturmak istediğimizi belirtmemize rağmen yardımcı hiç olmadılar.
Yardımcı olmadılar.
Ve kapalı alan gerçekten çok sıcaktı. Hava o kadar güzeldi ki biz de alternatif olarak internetten hemen baktık ve burayı bulduk. Tamamen tesadüfi bir şekilde geldik. Ve iyi ki de gelmişiz diyoruz şu an. Çünkü çok memnun kaldık.
Evet.
O kadar keyifli vakit geçirdik ki.
Ve normalde burası rezervasyonla çalışıyormuş. Biz rezervasyonsuz bir şekilde geldik ama erken geldiğimiz için bize yardımcı oldular. Sıkıntı çıkartmadılar.
Yalnız sadece 1,5 saatlik bir süremiz vardı. Gayet rahat bir şekilde yiyip içtik, kahvaltımızı yaptık. Daha sonrasında hesabı ödedik. Hesabı hani iki ayrı alan var. Biri kahvaltı yapılacak alan, diğer tarafta kafesiydi değil mi orası?
Restoran alanı. Evet, içecek için tatlı ve içecek kısmı ve yemek ayrıydı.
Kafe olarak geçiyor.
Biz önce kahvaltımızı yaptık. Aslında kahvaltı için gelmiştik. Kahvaltıdan da çok memnun kaldık. Her şey çok iyiydi, tazeydi. Çok iyiydi. İlgileri zaten muazzamdı. Gerçekten ilgilendiler bizimle ve dediğimiz gibi rezervasyonumuz olmadığı halde bunu yaptılar. Bize verilen sürede azmış gibi gelmişti başta ama gayet yeterliydi. Çünkü kahvaltımızı yaptıktan sonra kafe bölümüne geçip orada da kahvemizi içtik, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik. Daha sonra gezilecek yerler varmış. Biraz oraları keşfetmek için ayrıldık. Dolaştık. Çok da güzeldi.
Hepsini size çektik zaten. Paylaşacağız. Bu şekilde biz çok memnun kaldık.
Özellikle çocuklu aileler için tavsiye ediyoruz. Çünkü çocuklar için eğlenebilecekleri bir sürü alan var. Çok güzeldi. Hatta bize yapmak istedik. Yapsa mıydık?
Evet. Yapsın, vaktimiz yok.
Ya.
Başka bir zaman geliriz. Daha vaktimizin geniş olduğu bir zaman.
Evet, mutlaka yine geleceğiz. Çünkü pizza çok güzel görünüyordu.
Yiyemedik.
Evet ya, pizzada aklımız kaldı. Kahvaltıyla o kadar doyduk ki.
Ama çok doyduk. Çok tokum ben yani. O yüzden bir dahaki sefere de onun için geliriz yine.
Ben de çok yemek için geleceğiz, evet.
Burası bayağı bir yoğun, bayağı bir kalabalık. Şöyle daha önce de belirtmiştik. Sabah çok erken saatlerde gelirseniz mutlaka zaten rezervasyon alın. Ama eğer ki almadıysanız, şanslı gününüzdeyseniz sizi alabiliyorlar içeri. Biz bugün şanslı günümüzdeydik.
Şanslıydık.
Ama şu an saat 2.30, biz çıkış yapıyoruz. İnanılmaz bir trafik var. Ve oradaki vale gelen müşterilere rezervasyon olup olmadığını soruyor. Yani rezervasyonsuz bence konuşamam.
Gelmeyin.
<laughs> Rezervasyonsuz.
Önce rezervasyonu kendinizi garantiye alın. Eğer rezervasyonunuz yoksa şansa bırakacaksınız. Sabah çok erken saatte gelirseniz evet bir şansınız var. Kahvaltı için özellikle. Ama öğle saatlerinden sonra hava da böyle güzelse mutlaka bir rezervasyon denemesi yapın.